Öyle bir derin yoksullukla karşı karşıyayız ki bizler, buna karşı çok güçlü bir mücadele yürütmek zorundayız. Sesimizi çok yüksek bir şekilde bunu ortaya koymak zorundayız. Ve biz biliyoruz ki Alevilik bu açıdan, yani bütün bu toplumsal mücadele ve siyasal mücadeleler açısından muazzam bir birikime sahiptir. Demokratik toplum, komün ruhuyla ortak yaşam konusunda Alevilik çok önemli bir birikime sahip. Şeyh Bedrettin, "Mülk Allah'ındır, kimsenin kişisel mülkü olamaz" yaklaşımı günümüzde de önemini korumaktadır. Börklüce Mustafa'nın İzmir Karaburun tarafındaki direnişinin özünde ortak yaşamda ortak üretmek ve ortak bölüşmek vardır. Torlak Kemal, Manisa ve çevresinde yürüttüğü direniş yine aynı manada bir direniştir, aynı değere sahiptir. Kolektif üretim, ortak bölüşüm, dinler ve mezhepler arası eşitlik, kadınların sosyal ve kamusal yaşamda eşitliği ve aktif yaşamı. İşte Aleviliğin tam da demokratik toplum felsefesi budur. Ve bizim şimdi barış ve demokratik toplum çağrısındaki ana felsefemiz ve ana yaklaşımımız tam da özünü burada barındırıyor. Pir Sultan Abdal 72 millete bir göz ile bakmayan halka müderris olsa da hakka asidir der. Evet, o yüzden bizler hakka asi olmayan, eşit, adil, demokratik bir zeminde bir yaşamın inşasını aslında direnişiyle ortaya koymuş olan Alevi toplumunun bu süreçteki ses ve soluk oluşu çok kıymetli olacaktır. Çünkü yaşamsal felsefe hayatlarında özümsemiş olduğu felsefenin ta kendisidir barış ve demokratik toplum çağrısı.